Evet, battaniye çalmaya geldim de.
Ne alacaksın?
Battaniye.
Battaniye mi veriyorsun, alacaksın mı?
Alacağım.
<laughs> Var mı bende?
<laughs> Vardır vardır.
Dur bakayım. Hayırdır, ne topluyorsun öyle?
Battaniye topluyorum hocam. Battaniye yok.
Ne için?
Yani uyumak için genellikle biz öyle kullanıyoruz ama.
Ya?
Biz uyumak için kullanıyoruz. Siz ne için kullanıyorsunuz acaba? <laughs>
Kaç tane battaniye lazım sana?
İki tane.
Ha, bir tane buldum.
Tamam. Biri de sizde işte.
Abi burada birinin elbiseleri var, başka da bir bok yok.
Bir tane mi battaniye var hocam?
Gel içeri istersen bak ama ben göremiyorum.
Sizin var mı battaniyeniz?
Benim battaniyem bile yok ama ben battaniye kullanmıyorum. Ben şunu kullanıyorum.
O zaman siz kendiniz kullanın hocam.
Yani bir tane çarşaf gibi bir şey. Gelsene içeri.
Yok yok, gerek yok.
Başka mı? Burada bir şey var mı?
Başka yok. Selpak var yerde, o kadar.
Yok abi.
<laughs>
Bu da benim tuvalet kağıdım. Tuvalet kağıdı. Bir tane yetmez mi sana?
Tamam. Yok, Murat Hoca'nın da yok. Ben kendim battaniyemi kullanacağım o zaman.
Ha.
Ben bunu...
Adamı arasana, vereyim mi numarasını?
Yok, zaten kimse de yok ki aşağıda.
Yok, adam arıyor mu? Battaniye ise battaniye. Selam, ne haber arkadaşlar?
Merhaba arkadaşlar, battaniye.
Tuvaletimizi görmek ister misiniz? Çok güzel.
<laughs> Teşekkür ederiz hocam.
Kombi patlamak üzere. Her an yanabilir. Asansörüm çok güzeldir.
Evet.
Kapısını da açtık ki havalansın, yanıyor çünkü.
Hocam buralar niye böyle acaba? Buraları bir şeyler yapsanız.
Yani inşaatımız devam ediyor.
Çıkış.
Biz yukarıda da yeni bir penthouse yapmayı düşünüyoruz. Bakalım ya.
Hadi bakalım. O zaman ben kaçtım hocam.
Tamam, hadi görüşürüz. Vallahi hiçbir şey yok mu yani?
Bye. <laughs> Hiçbir şey.
Halı vereyim, halı.
Halı da olmaz hocam.